Eskişehirspor hızlı gelmek istiyor. Top hala Erkan'da. Karşısında Rodriguez var. Erkan'ın ortası da kaleye gitti. Ardından da Bruno topu ağlara gönderiyor sevgili seyirciler. Muslera son anda çıkardı ama atış kullanıldı. Bir kafa ve top ağlara gidiyor. Maicon sevgili seyirciler 1-1 oldu. Dakika 57. Maicon defanstan geldi. Hava toplarında etkili bir isim. Araya girdik. Mariano ile şimdi Recep. Tekrar Mariano. Onun ortası Belhanda gelişine vuruyor ve top ağlara gidiyor. Bir dakika içinde ikinci golü buluyor Galatasaray, bu kez Belhanda ile 58. dakika sevgili seyirciler.